Bir değnek bir şey de almadık da.
O taraftan mı gidiyoruz baba?
Poşetleri aldın mı?
Mantar mı toplayacağız?
Ha, mantar da bulacağız da. Bulabilirsek.
Bak buraları hep değişmişler baba.
Bulmuşlar buradan işte. Bulmuşlar. Bulmuşlar. Ha, öyle yere bak galiba.
Değnek lazım. Bu mantar çok lezzetli oluyor. Kültür mantarına falan benzemiyor.
Valla kuruymuş la. Kuruymuş da şu aralarda değmeye siktir et ya.
Bu buralar iyiymiş.
İyi mantara da zaman ayırdık ama.
Evet.